Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bir gün boyunca çadırda kalacağız. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde çadırı kurmayı size göstermiştim. Bugün ise bir günümüzü çadırda durmaya. Arkadaşlar kurabiyelerimizi yaptık. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyorlar. Açıkçası ben de çok sevdim. Şimdi kamp alanımıza doğru gideceğiz. Bir gün boyunca çadırda kalmaya çalışacağız. Acaba yapabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim şey çok heyecanlıyım. Şimdi isterseniz abur cuburlarımıza geçelim. Evet, şöyle koyalım. Arkadaşlar sizce kamp alanına neyle gideceğiz? Çok ilginç bir araçla gideceğiz. Bence heyecanlanmalısınız. Evet arkadaşlar, eşyalarımı topladım. Şimdi kamp alanına doğru gidiyoruz. Şimdi gelin eşyalarımızı koyalım şöyle. Çantamıza. Gideceğim şöyle eşyalarımızı koyayım. Zaten eşyalarımızı size kamp alanında göstereceğim teker. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey almadı diye sayayım. Şimdi şunu şey yapayım. Arkadaşlar şimdi kamp alanımıza geldik. Çadırımızı kuracağız ve güzelce bir kamp yapacağız. Çadır kurmayı bilmeyenler de bir önceki videomdan çadır nasıl kurulur diye izleyebilirler. Çadırı şimdi kuracağız ama ondan önce isterseniz bir kamp alanımızı gezelim. Arkadaşlar buralarda çok fazla ceviz oluyor. Görüyor musunuz yerleri? Dünya kadar ceviz var.
Gördüğünüz gibi şurada bir cevizimiz var. Ve iki cevizimiz var. Üç cevizimiz var. Dört cevizimiz var. Saymakla bitmiyor bu cevizler sanırım arkadaşlar. Şurada bir tane daha var mı? Gördüğünüz gibi ceviz toplayalım biraz da. Şöyle. Biraz da çimenliğin altında dur. Arkadaşlar canım biraz incir çekti ve gördüğünüz gibi küçük bir incir. Ve incirimiz açıldı. Şurada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada duruyorum. Aşağısı, hemen aşağısı orman. Hatta biraz önce inekler geldi. Onları da çekecektim ama çekemeden kaçtılar. Tabii çadır yerler diye de korktum. Gördüğünüz gibi hemen aşağımızda orman var. Yanımızda da yol var. Biraz tehlikeli olacak arkadaşlar bu. Ormandan yabani hayvanlar gelebilir. Uzun zamandır video atmıyordum ve karşınıza bu videoyla, çadırda kalma videosuyla çıktım karşınıza. Ve şimdi gelin neler aldığıma bakalım. Şimdi içeri girelim. Gördüğünüz gibi olmazsa olmazımız sergimiz burada. Çünkü çok ince çadırımızın alt yeri üşütebiliriz. Ve burada küçük sincapımız, bir telefon, Korku Kulübü diye bir kitap, suyumuz, abur cuburlarımız. Buranın havaları pek belli olmuyor. O yüzden yanıma bir yağmurluk aldım. Onun dışında küçük bir şapka, birkaç yemek ve de pijamalarım. Bunları aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine sünger popumuz bize bakıyor böyle. Bize baktığından pek emin değilim. Eşyalarımız bunlar. Eşyaları da koyduk. Şimdi sıra uçurtma uçurmada. Hava biraz güneşli ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Hadi uçurtma uçurmaya geçelim. Arkadaşlar merhaba, bay bay.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstümü değiştirdim. Daha rahat bir şeyler giyindim. Şimdi de kitap okuyacağım. Kitabımı okuyayım. Sonra görüşürüz. Sabah kahvaltımı iyi yapmıştım. Şimdi ise birkaç pasta ve abur cuburla karnımı doyuracağım. Bana afiyet olsun. Arkadaşlar biraz önce atıştırdım. Şimdi biraz resim yapalım. Şimdi biraz resim yapalım. Ve resmimize başlayalım. Arkadaşlar şimdi birazcık çadıra girelim. Gördüğünüz gibi havada kararmaya başladı. Arkadaşlar şimdi size korku hikayesi anlatacağım. Bir gün bir insan var ve adı Ali'miş. Evet, çok korkunç. İtiraf edeyim.
Tabii ki de çok korkunçtu. Çünkü ben ilk duyduğumda korkmadım. Çünkü ben uydurdum bu hikayeyi. Evet. Şimdi uydurdum. Arkadaşlar şimdi korku hikayemizi de bitirdiğimize göre zaten yoruldum. Birazcık oyun oynayayım telefonla. Çok güzel bir manzara var. Gördüğünüz gibi ağaçlar bize bakıyor resmen. Gökyüzü masmavi, ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar, güneş batmak üzere. Orada bize ışıldıyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çadırın içindeyim ve gece oldu. Şu havaya bakın. Kapkaranlık, yıldızlar şimdiden belirmeye başladı. Tabii ki ben buradan göremiyorum çünkü üstümde ağaçlar ve dallar var. Şimdi yatacağım ama yatmadan önce günlüğümü yazacağım. Şuradan yazalım. Günlüğümün okunmadığını biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de benim sihirimle okunabiliyor. Arkadaşlar bugün çok yoruldum ve bir günümüzün daha sonuna geldik. Şimdi rahatça uzanacağım, uyuyacağım. Size şimdiden iyi geceler. Sabahleyin görüşeceğiz.
Arkadaşlar hepinize günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Kuş cıvıltılarınızı duyuyor musunuz? Çok güzeller değil mi? Doğada bir gün kalmak çok eğlenceliymiş. Onu fark ettim ben bu videoda. Arkadaşlar, aslına bakarsanız bu kampın bir kötü yanı oldu mu derseniz olmadı aslında. Sadece biraz gece biraz soğuk oldu. O da kötü yanı değil. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve Instagram hesabımdan bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.